Hayırlı sabahlar Süreyya dedem.
Oo Çınar, hayırlı sabahlar oğlum. Erkencisin. E, Yeşim daha kalkmadı galiba.
Ben seni göreyim diye erken geldim.
E, öyle mi? E, otur. Ben Meftune'ye söyleyeyim bize bir kahve yapsın. Yahut e, sen kahvaltı yaptın mı?
Yok Süreyya dedem, sen otur şimdi, bir şey söyleme. Otur, ben kahvaltı yaptım. Kahveyi de Meftune ablaya birazdan söylerim. Ben seninle bir şey konuşmak için geldim buraya. Hazır cesaretimi toplamışken söyleyeyim de kurtulayım.
Hayırdır evladım? Söyle.
Ee, e, dedem, Yeşim'le ben... E, şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Ee, <laughs> malum niyetim ciddi. Yok bey dedem, böyle olmadı. Ben baştan bir giriş yapayım sana. <clears throat> Şöyle ki ben Yeşim'le evlenmek istiyorum. Eğer senin de müsaaden varsa gelip yoluyla yordamıyla neyse isteyeceğiz.
Evladım, biraz erken değil mi?
Bey dedem değil de, hakikaten değil. Hem bir haftadan beri hiç ayrılmadık. Hem birbirimize söz de verdik.
Çınar, evladım bak ben seni çok sevdim. Yeşim de seni seviyor. E, yani haliyle müsaade etmeyecek halim yok tabii. Ama biraz vakit geçseydi. Hem Yeşim ne diyor bu çabuk evlenme işine?
Bilmem, sormadım ki.
Sormadan olur mu oğlum?
Niye? Olmaz mı?
E olmaz tabii. Git ona sor, teklif et.
Ya dedem, Defne de sabah aynısını söyledi ama ben senden beklemezdim.
Oğlum, bak ben rahmetli hanımıma yüzüğümü aldım. Gittim usulüyle izdivaç teklif ettim. Ya sen de Yeşim'e teklif et. Önce onun evetini al.
Ha, illa maymun olacağız.
Evladım, biz maymun mu olduk?
Yok dedem, estağfurullah, öyle demek istemedim ben. Lafım meclisten dışarı.
Yeşim'e vereceğin yüzük benden. Yani belki teamüllere pek uygun değil ama herkesin dedesinin zanaatı da bu değil. Nişan yüzüğünüzün tasarımını ben yapmak isterim. Tabii senin için bir mahsur yoksa.
Olur mu dedem, ne mahsuru, onur duyarım. O zaman şimdilik bu aramızda kalsın. Yeşim'e ben sürpriz yapayım madem.
Yapma hadi.
Ay. Efendim Güneş.
Günaydın Yeşim Hanım.
Günaydın canım, söyle.
Yeşim Hanım, Aras Teknoloji'nin yıllık geleneksel barbekü partisi için organizasyon şirketi sizi bekliyor bu sabah. Mezeleri seçecektiniz, unutmayın diye aradım.
Ay ne iyi ettin Güneşciğim. Vallahi ben onları unutmuştum ha. Tamam, şimdi işe geçerken uğrarım ben. Sağ ol hayatım. Ee, bu arada müşterilere davetiyelerini gönderdin değil mi?
Gönderdim Yeşim Hanım. Organizasyon şirketini de arayıp geleceğinizi haber veriyorum şimdi.
Tamam canım, bye bye.
Yeşim, barbekü partisi için mezeleri seçtin mi kuzucuğum?
Ay yok, şimdi gideceğim işte, organizasyon şirketini seçeceğim.
Oh tamam. Ben de dedim ki şimdi bu kuzum aşıktır, unutur dedim, unutmamışsın. Aferin sana.
Ay yok. Unutur muyum hiç? Ya, hiç de unutmadım ya. <laughs>
Meftun abla, bir kahvem var mı?
Canım.
İçeyim de ayılayım, işe gideyim.
Olmaz mı kuzucuğum? Hemen.
Yeşim. Bugün Sağlık Bakanlığı yeni dönem bütçesini göndereceksin ha. Öyle aşka meşke dalıp falan unutma sakın.
Unutmam canım. Unutmam.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi? Ne dedim ben?
Allah Allah. Bunlar da bana iyice aptal aşık muamelesi yapmaya başladılar. Hayır tamam aşığım ama aklımda gayet başımda yani. Tamam öyle Çınar'ı görünce dünya falan unutmuyorum. Oy. Ay. Günaydın mesajını yine kendi getirmiş romantik öküzüm. Hmm. Ay bunlar da iyice kanka oldular ha. Çok tatlısınız çok. Yerim yerim.
Ya ben ne anlarım dedem ya. Sen yaparsın işte. <clears throat> Ee, Süreyya Bey dedeciğim, bir ara kaptanlık maceralarımıza kapıştırırız.
Yahu senin gibi doğuştan gemici bir kaptanla benim kaptanlık maceralarım nasıl kapışsın?
Çınar? Aa, sen kaptan mısın?
Aa Yeşim, günaydın.
Oo, günaydın canım, otur otur. Ay sen kaptansın yani şimdi, öyle mi? Ve dedem bunu biliyor. Ben bilmiyorum.
Ya şimdi bizim de ailede denizci olunca Süreyya Bey dedemle öyle konuştuk, sohbet açıldı işte.
Hmm. Dedemin de teknesi var, söylemiştir.
<laughs> Biliyorum biliyorum bahsetti. Marinada kızağa bağlamışsınız. Ama hiç ilgilenmiyormuşsunuz.
Ne yapayım ya? Çok zor tekneyle ilgilenmek. Abimle denizde ilgilenmedikten sonra ben... Oho!
Bizimkilerde iş yok. Deniz malum gecelerden hevesini alamadı. Yalın dağı sever, ormanı sever. Tekneye sığmaz, sıkılır.
E, malum ben de yaşlanınca böyle hasret kaldık denize, tekneye.
E o zaman ne duruyoruz? E haydin gidelim.
Oğlum emrivaki yapmış gibi olmayalım yani. Senin işin gücün vardı sonra.
Yok dedem yok. Erteleyemeyeceğim hiçbir işim yok. Denizi özledim dedin, bitti. Teknenin bakımları tamam mı? Sefere çıkabilecek halde mi?
Tabii tabii yani böyle her an seyre çıkacak şekilde bekletiyorlar.
E o zaman tamam. E kalkın hadi gidelim.
Eh.
Yeşim biz gidiyoruz. Sen geliyor musun yoksa bir işin var mı?
Ha?
Bir işim var mı? Bir düşüneyim. Yok, hiçbir işim yok. <laughs> Geliyorum tabii.
Güzel.
Gelmez miyim?
Hadi o zaman.
Bensiz olur mu ya? Ay. Ay, insaf ama ya. Karizmanın da bir izahı olur yani.
<clears throat> Ee Süreyya dedem. Açık denize de çıktık. Sen şimdi eski anılarını yad etmek istersin ha? Hadi gel.
Sen bu işi iyi götürüyorsun evladım.
Ay hadi dedem ya. Ben de seni dümen başında görmeyi çok özledim ki.
E madem öyle peki.
Ay, ay bu benim yakışıklı. Hadi otur.
Hayatta bazı şeylerin kıymeti kaybedilmeden anlaşılmıyor çocuklar. Bu kaçamak bana çok iyi geldi. Sağ ol.
Sen iste her zaman yaparız Süreyya dedem.
Sağ ol Çınar. Sağ ol oğlum.
Neyin var senin kara kız? Söyle de.
Ya dedem öyle deyince kötü oldum ben biraz.
Ne deyince?
Hani dedi ya bazı şeylerin kıymeti kaybetmeden anlaşılmaz diye.
Doğru söyledi.
Benim de aklıma şey geldi. Ee, Toprak abi geldi. Hani o da Leyla'yı kaybetti ya.
Yeşim, kaç gün oldu bu mevzuyu unutmadın.
Of ama kaç gündür içim rahat etmedi Çınar ya. Ben çok kırdım Toprak abiyi. Sanki tek aşk bizimki gibi baktım. Sanki en çok biz seviyormuşuz gibi. Çınar, ben Toprak abiyle konuşmak istiyorum.
Olmaz Yeşim.
Ya Çınar, benim ondan özür dilemem lazım. Onu anladığımı bilmesini istiyorum.
Yeşim, ters bir şey söyler kalbini kırar. Olmaz diyorum.
Ya ben kırılmam. Hem kaç gün geçti. Konuşulabilir duruma gelmiştir bence.
Yeşim, bak sen de delilenince ne yaptığını bilmiyorsun. Bu sefer sen kötü bir şey söylersin onun kalbi kırılır. Olmaz.
Ya
Yeşim, bak aranız zaten kötü. İyice kötü olsun istemiyorum. Bırak bu konu olduğu gibi soğusun.
ama
Bak Yeşim, abimle konuşmayacaksın diyorum. Benden habersiz konuşursan çok kızarım, haberin olsun.
aman ya. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.